Selman-ı Farisi radıyallahu teala anh hayatını anlatmaya şöyle devam ediyor. Bir müddet Yahudinin yanında kaldım. Sonra beni köle olarak amcasının oğluna sattı. O da beni aldı Medine'ye getirdi. Medine'ye varınca sanki bu beldeyi önceden görmüş gibiydim. Öylesine ısındım. Artık günlerim Medine'de geçti, geçiyordu. Beni satın alan Yahudinin bağında bahçesinde çalıştım, hizmetçilik yaptım. Bir taraftan da asıl maksadıma kavuşmak arzusuyla bekliyordum. Bir gün beni satın alan Yahudinin bahçesinde bir hurma ağacı üzerinde çalışıyordum. Sahibim yanında biriyle bir ağaç altında oturup konuşuyordu. Bir ara Evs ve Hazreç kabileleri helak olsunlar, Mekke'den bir kimse geldi, peygamber olduğunu söylüyor dediler. Bu sözleri işitince kendimden geçtim, az kalsın ağaçtan düşüyordum. Hemen aşağı indim o şahsa, ne diyorsun dedim. Sahibim bana bir tokat vurdu ve neyine lazım, niye soruyorsun, sen işine bak dedi. Akşam olunca bir miktar hurma aldım, hemen Kuba'ya vardım. Resulullah'ın yanına girdim. Sen salih bir kimsesin, yanında fakirler vardır, bu hurmaları sadaka getirdim dedim. Resulullah Efendimiz yanında bulunan eshaba geliniz hurmayı yiyiniz buyurdu. Yediler, kendisi asla yemedi. Kendi kendime dedim ki işte birinci alamet bu. Sadaka kabul etmiyor dedim. Eve döndüm, bir miktar hurma daha aldım. Resulullah'a bu hadiyedir dedim. Bu defa yanındaki eshabla birlikte yediler. İkinci alamet budur dedim. Götürdüğüm hurma yirmi beş tane kadar idi. Halbuki yenen hurma çekirdekleri bini geçiyordu. Resulullah Efendimizin mucizesiyle hurmalar artmıştı. Kendi kendime bir alamet daha gördüm dedim. Resulullah'ın yanında ikinci defa varışımda bir cenaze defnediyorlardı. Nübüvvet mührünü görmeyi arzu ettiğim için yanına yaklaştım. Benim muradımı anladı, gömleğini kaldırdı, mübarek sırtı açılınca nübüvvet mührünü görür görmez vardım, öptüm, ağladım. O anda kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldum. Sonra da Resulullah'a uzun yıllardan beri başımdan geçen hadiseleri bir bir anlattım. Halime teaccüp etti. Bunu Eshab-ı Kiram'a da anlatmamı emir buyurdu. Eshab-ı Kiram toplanınca başımdan geçenlere onlara anlattım. Hoşça kalınız efendim.